Hemen giriş yapıyoruz. İsteğimizi daha atıyoruz. Bir yanlışlıkla attım. Bu niyeyse şeyde değil diye gözüküyor. Oyuna girmişti arkadaşlar. Niyeyse bende gözükmüyor. Bir dakika.
Göremiyorum seni.
Bir dakika, ben bir deneyeyim. Şimdi Ahmet'le maç yapabiliyoruz. Onun bir o kaç gen? O 96 gen. Arkadaşlar, böyle bir şey var mı? Yok buralarda bir şeyler. Ama dışı gözüküyor ben de.
Ha?
Çevre dışı gözüküyorsun.
Ben attım gitti.
Attın. Gelmedi. Gelmiş.
Kabul etmeni bekliyorum.
Bana daha gelmedi abi. Ya hiç kaydı. Daha yeni geldi ya. Daha yeni geldi ya. Yürü git ya. Ağzını burnunu kırayım. Baba bir daha at. Daha yeni geldi.
Bir daha attım. Bir daha attım.
Bir daha attım. Bu arada değil ya bu. Tamam. Daha yeni geldi.
Kutsal meyve takı sergisi açıldı.
Kabul et. Ve maç başlıyor. Haydi bakalım. Deplasmanda olacağız. Haydi bakalım. En son formamız yine. O formanın hakkını verin oğlum. O formanın hakkını vereceksiniz. İşte formalar ve babamın takım 82'ye 0.
Ve benim takımım. Formalar da efsane ya. Kulübiyet, kulübet. Ve başladık, haydi bakalım. Alırım sefer oldu. Saldırın. Allah Allah demiş. Allah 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 Allah. Hocam hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Öyle mi? Hocam hiçbir şey yoktu. Nereye ya? Niye orada kimse yoktu? Yakaladık. At bakalım. Lan pas ver Deli Ali. Sürsene. Harry Harry. Harry Kane. Çalım attı. Verdi. O çocuk. Ah. Yesine vurdurtmuyorlar hocam. Hocam. Vurdurtmadılar. Arkadaşlar vurdurtmadılar ya. Yürü git. Al lan. Ah, ah. Lan. Evet öyle. Al lan. Al lan. Evet. O çocuk. Şu. Hocam. Hocam yerde yattım. Hocam deli ya. Hocacığım. Güzel güzel güzel. Ve şut çık şut. Hocam. Hocacığım. Hocam. Oynatmadı. Allah Allah demiş genç Osman. Hadi kulübet kulübet kulübet. Her şey füzeyi çakar. Şu bir. Güzel. İşte Harry Kane'imiz. Gol sevinci. Hop. Şu bir efsane. Arkadaşlar yani. Sür oğlum. Allah Allah demiş genç Osman. Hadi. Yakaladım. Allah Allah demiş genç Osman. Allah Allah demiş. Geç.
Ve şuraya dedim. Aha, devre bitiyor. Ve şimdi biz başlayacağız arkadaşlar. Güzel. Şu bir. Bakalım kaç kaç olacak sonunda skor. Bir. Pasını verdi Deli Ali. Pasını verdi Gilson. Ah, pasını veremedi. Bize Zola. Allah. İzin vermiyorlar. Deli Ali pas verdi Kluivert. Harry Kane 2-0. Füze füze. Arkadaşlar füzeyi izleyin. Bakın. Füze attı füze. Çünkü Savic, Savic, Savic. Savic. Allah Allah. Hayır hocam. Hocam var. Hayır, Kluivert gitti. Kluivert. Şuraya lütfen. Gel. Pasını versene. Hocam. Delali. Pasını verdi kızım. O pasını verdi Harry Kane. Ulan. Ah. Hocam penaltı. Lütfen. Gol 3-0. Bedava ne oldu? Ben akıllılık ederdim yani. Gol izleyin bak bedava. Hoppa. Ya 4-0 mı yapacağız acaba ya? Allah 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 Allah. Ay. Aha. Şuraya, şuraya. Lan nereye? Nereye atıyorsun? Haaland pas verdi Dele Alli. Pas verdi Haaland. Haaland. Faul mu yapmış? Kim yapmış? Ne zaman yapmış? Heh. Şimdi. Ah. Hocam, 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 hocam. Hocam bizim faul. Hala. 4-0 yapar mıyız? Bastır oğlum. Allah Allah demiş genç Osman. Allah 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 Allah. Sürüyor. Kim bu? Ah. Pas at dedim ama ya orada. Oy.
Oy nereye nereye? Haydi lan, haydi lan. Haaland, Haaland pas verdi Harry Kane. Allah Allah Allah, Haaland koşuyor. Haaland, Haaland, Haaland. Ah. Güzel. Güzel bir gol. Adamdan sekiyordu. Hocam ama sürekli adamdan sektiriyor. Azıcık düzgün vurun ya. Yapmam lazım. Maç bitiyor ve 3-0 oluyor. Kazanıyoruz. Arkadaşlar var ya, bir dakika. Bir golleri izletmek istiyorum size. İkinci golü izlemenize gerek yok. 3 nasıl olmuş? 3 mü penaltıydı? He, 3 penaltıydı. Pardon. İşte FIFA topu. Ve hop. İlk iki izletelim size. Adam. Allah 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 ve gol. Oradan bir kandırık attık. Hop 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 hop. Oradan kandırıkımızı atarız. Şuradan da bir kan. Aha. Burada kandırık. Oo. İşte böyle gol atılır. Evet, pasını verdi Harry Kane ve gol. Hop. Arkadaşlar işte böyle.